Kuruluş Osman'da Turgut Alp. Onun gerçek mezarı. Buraya belediye böyle çok güzel bir giriş yapıyor. Turgut Alp mezarlığı diye bir şey yapmışlar. Hayırlı bayramlar. Ben de onu öğrendim. Evet, karşımızda. Bir geleyim dedim. Evet. Yani Z kuşağı falan diye beyninizi yıkıyorlar ya gençler. Siz Türk gençliğisiniz. Atatürk'ün bu vatana emanet ettiği geleceğimiz dediği. İşte Turgut Alpler de bizim atalarımıza emanet etmiş işte. Nur içinde yatsın. Doğru olan bu. İnternetteki, sanal alemdeki değil. Allah yaptıranlardan razı olsun. Evet. Bismillah. Gördünüz mü? Bugünleri yaşamamızı nasip edenler. İşte on üç on dördüncü yüzyıl. Ya. Ben çıkmayayım da. Bilmiyorum, okunuyor. Ya. Böyle bir tepede huzurla uyuyor. Allah onlara bir görev verdi. O görevi şerefle, namusla, gururla yaptı. İşte Türk bayrağımız öyle oldu. Bu bayraktan bu bayrağa. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlı bayramlar.